İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'e bakan tarafında inşa edilen güzergahı Avrupa yakasında Sarıyer'in Garipçe mahallesi ile Anadolu yakasında Beykoz'un Poyrazköy semti arası olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü açıldı. Ataköy Marina misafirlerine tabyaları GEMAK Tersaneleri tarafından yapılan üçüncü köprü hakkında merak edilenleri sorduk. Üçüncü köprüyü kullanacak mısınız?
Kısmet yani, <laughs> ne desek boş. Oralara yolumuz düşerse niye olmasın?
Siz efendim?
Tabii kullanırız.
Kullanırız herhalde ama ben çok o e, lokasyona yakın oturmuyorum açıkçası. Anadolu yakasında oturuyorum. O yüzden de e, işimiz düştüğü zaman kullanırız tabii.
Gerekli olursa kullanırım yani.
Bir kısmının tersaneler tarafından yaptırıldığını biliyor muydunuz peki?
Duydum, evet. Duymuştum, televizyonda duydum.
Size göre nasıl oldu üçüncü köprünün yapılması?
Vallahi İstanbul trafiğini rahatlatacak diyorlar ama bilemiyoruz vallahi. Göreceğiz, bakacağız.
Trafik rahatlaması açısından. Gerçi genelde büyük araçların geçmesi için yapılan bir köprü. Belki ikinci köprüde biraz rahatlama olur.
Üçüncü köprüyü kullanacak mısınız?
Kullanırım.
Peki İstanbul trafiğini rahatlatır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Emm, yani üçüncü havalimanı olduğunda o bölgeye gerekir herhalde. Yani o bölgeye yakın olacağı için üçüncü havalimanına gitmek için kullanırız herhalde.
Tabyaları GİSBİR üyesi GEMAK Tersaneleri tarafından yapılan ve bin dört yüz sekiz metrelik ana açıklığıyla üzerinde raylı sistem bulunacak olan Boğaz'ın üçüncü köprüsü Yavuz Sultan Selim, yirmi yedi Ağustos iki bin on altı tarihinde trafiğe açıldı. İstanbul trafiğini rahatlatması beklenen ve dünyanın en uzun asma köprüsü olma özelliğine sahip üçüncü köprünün vatandaşlar tarafından çokça kullanılması bekleniyor.